Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Drift Max Pro nasıl para ile yüklenir arkadaşlar onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi sınırsız para. Arkadaşlar köyde olduğum için bu para hileler çok geliyor. Ben de biliyorum arkadaşlar. Ama yapacak bir şeyim yok yani, burada da e, açamıyorum interneti fazla. O yüzden arkadaşlar Drift Max Pro'da para ile nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteğiniz benim için çok önemli. Neyse hadi geçelim. Arkadaşlar gene standart bildiğiniz gibi Android Oyun Club arkadaşlar, linkini aşağı koyacağım direkt. Ee, indirebilirsiniz. Drift Max Pro gördüğünüz gibi arkadaşlar son sürüm olması gerekiyor. Bakalım, büyük ihtimal son sürüm. Arkadaşlar oyuna devam ediyor diyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar arkadaşlar, bu arabalar etkinlikten veren arabalar, yani size bedava olarak gelecek, etkinlik yapmadan alacaksınız. Arkadaşlar geri yani izleyen videolar herkes bilir. Geri arkadaşlar ilk şeye tıklıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar altı saniye. Kusura bakmayın arkadaşlar, köydeyim yani mecbur bu kadar video atabiliyorum. Oyunu indir deyin arkadaşlar. Buradan geri gelin. Buraya gitmeyin arkadaşlar, geri bildiğiniz gibi para şey dolandırma şeyi yapar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar geri bilen bilir. Drift Max Pro'nun üstüne arkadaşlar bağlantı indir deyince indiriyor. Ee, bu kadar yani arkadaşlar, fazla da şeye gerek yok. Yani arkadaşlar A'da gördüğünüz gibi ben bütün arabaları aldım. Bazılarını altın kaplama, bazılarını bu şekil yaptım. Arkadaşlar siz de indirip böyle yapabilirsiniz. Bu en son araba arkadaşlar. Bu da e, şeyden göstereyim. E, nereden yapılıyordu? Alışveriş etkinlik arabası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bu araba on altı doksan dokuz T L'ye ama bana beleşe geldi. Bu araba da var. Bütün arabalar var arkadaşlar, göstereyim. E, A diyelim. Başa dönelim buradan. Bakın gördüğünüz gibi o ondan bir önceki. E, C diyelim. Yok, B diyelim. Bir dakika. B diyelim. Bir geri gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o B M W. E, C diyelim. Başa gelelim. Bir daha D diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o arabalar size beleş olarak gelecektir. Gördüğünüz gibi. A P K ama arkadaşlar bunu oturum aç dediğiniz arkadaşlar açmaz. Çünkü e, para hileli yüklediğiniz için, hani hileli olduğu için arkadaşlar açmaz. Göstereyim hatta, bağlanıyor diyor arkadaşlar, bağlanmıyor. Hileli olduğu için maalesef. E, arkadaşlar buradan çoklu oyuncuya girmeye çalışmayın, internetiniz varsa bile. Hatta göstereyim, internet açık yani. Girmiyor arkadaşlar. Ha, Google Play'e bağlanmaya çalışıyorum arkadaşlar, hayatta bağlanamıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bütün haritaları açmamışım ben.
Sanırsam hepsi açık. Oo, bunlar da açık değilmiş. Aşağı bu paralar bitiyor ama ondan sonra e, mesela bir görev yaptıktan sonra geri ana menüye döndüğünüzde bu paralar geri sınırsız oluyor yani. Geri çoğalıyor yani, haberiniz olsun. Yani bitmiyor arkadaşlar, para bitmiyor. Bu şekilde videomuz arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Buradan her şeyi fullleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben e, hepsini almadım. Bunların hepsi full zaten. Arkadaşlar bazılarının e, direkt dört seviye olmadan, nasıl desem, bak bakın bir dakika. Bunda var mıydı? Yok, bunda yok. Bunda olmasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araba iki seviye. Şöyle göstereyim. Turnike deyince arkadaşlar bu pro gördüğünüz gibi dördüncü levelde açılıyor. Bak bunda da arkadaşlar birinci level. Bakın dördüncü levelde açılıyor dördüncü seviye ulaşınca araba. Yani bunlar da arkadaşlar bazı arabalarda direkt geliyor, haberiniz olsun. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bu sırada yeni kaydedici yükledim. Burada hemen indi yani sesim. Diğerinde kötü geliyorsa bunda inşallah iyi geliyordur arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.